Barışın ve kardeşliğin sembolü zeytin ağacımızı sizlerin alana davet ediyorum.
Lütfen. Hadi. Hoppa.
Son geldiğimde miting meydanında otobüsün üzerindeydik. Orada Sayın Mehmet Ertaş'a ve sevgili Ahmet Akın'a sahip çıkmanızı, Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmanızı, uzun süredir hak edilmiş bir beraberliğin, bir kavuşmayı daha çok ertelememenizi, adaylarımıza sahip çıkarak kentinize, ilçenize sahip çıkmanızı istemiş. Size söz mü diye sormuştum. Siz de söz vermiştiniz. O sözü yerine getirdiniz. Her iki kişiden birinin oyuyla Edremit Belediyesi'ne Mehmet Ertaş'ı, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na sevgili Ahmet Akın'ı getirdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Mehmet Ertaş söz verdiği sözleri gücü nispetinde zaman geçirmeden yerine getirmeye başladı. Özellikle kreş için seksen çocuğumuzu kavuşturduğu kreş için hem çocukların eğitime iyi hazırlanması, okul öncesi eğitimi, hem kadının iş hayatından koparılmaması, istihdam olanağı yakalaması, hem de kadının sosyal hayatına katılması için en önem verdiğimiz projeyi ilk baştan hayata geçirdiği için Mehmet Başkan'ı yürekten kutluyorum. Halk çay bahçesi sözü vermişti, İlkini açtı, diğerleri yolda. Emekliye sahip çıkacaktı, gerekli adımları attı, hazırlıkları yaptı ve bundan sonra Edremit'te emeklilerin yüzü daha çok gülecek. Geçmişte belediye personelimizin bizden kaynaklı olmayan sıkıntıları vardı. O sıkıntıların tamamını tadil ediyor, o sıkıntıların tamamını ortadan kaldırıyor ve artık belediyede yeniden yüzler gülüyor. yüz yirmi bin metrekare asfalt kaplama çalışmaları Edremit'in uzun süredir beklediği yol çalışmalarını tamamlıyor. Kendisini takdir ediyorum, dikkatle takip ediyorum. Onu bir kez daha sizlere emanet ediyorum.
Halkla iç içe hiç kopmadan Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak için gece gündüz çalışmalarımıza devam ediyoruz.